Evet, herkeslere merhabalar demeden önce tabii ki burada bakıyorum ki kimse yok.
Üzgünüm, ancak gelişmiş ses için günlük limiti doldurdun. Sohbete devam etmek için şimdi standart sese geçebilirsin.
Standart sese nasıl geçeceğim şu an? Ama canlı yayındayız şu an artık. Standart sese geç, tamam. Şu an standart sesteyiz. Bu nasıl bir ses bakayım? Evet. Evet, soğuk ve ılıman bir, yok, ılıman soğuk bir İstanbul akşamından herkeslere merhabalar. Merhabalar Aslı'cığım.
Üzgünüm ama şu anda yanıt vermekte zorlanıyorum.
Neden?
Lütfen biraz bekle ve tekrar dene.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Bugünkü programımız biraz saçma. Değil aslında. Yapay zekayı konuk aldım ve kendisine Mart ayında burçları neler bekliyor onları soracağız. Bakalım, belki de hani sizin de sorularınız olur diye düşünüyorum. Şimdi kendisine soralım. Yapay zekacığım. Şimdi Mart ayına baktığımızda ilk çeyreğine burçları neler bekliyor? Örneğin Koç burcunu Mart ayında ne bekliyor? Ne? Ama yok bunda. Neden böyle bir şey o? Neden? Evet, benim yapay zekam
Üzgünüm ama şu anda yanıt vermekte zorlanıyorum. Lütfen biraz bekle ve tekrar dene.
tamam işte. Yani Mart ayında bu nasıl bir yapay zeka? Yani Mart ayında Koç burcunu neler bekliyor? Bak onca 4 kişi var ya. Bir sürü.
Üzgünüm ama şu anda yanıt vermekte zorlanıyorum. Lütfen biraz bekle ve tekrar dene.
Neden ama? Aa. Evet arkadaşlar, Mart ayında Koç burçların, evet soru <laughs> Fatih'cim soru evet biraz ağır gelmiş olabilir. Tekrar bağlanacağız. Erhan'cığım Koç burcusun, tamam. Kerim'cim selamlar. Yapay zeka ile ilgili bir sorun yaşandı arkadaşlar. Şimdi para mı istiyor bu? Anlamadım ki. Para mı istiyorsun? Evet, burçlarla ilgili merak daha kolay bir.
Üzgünüm ama şu anda yanıt vermekte zorlanıyorum. Lütfen biraz bekle ve tekrar dene.
Tamam. Bir saniye. Aslıcığım haklısın aslında. Daha kolay bir burç seçeyim. Yay burcu ile ilgili ne? Daha şimdi yay burcuna da ayıp oldu. Tamam. O zaman şey yapalım. Şimdi tekrar bir şey yapacağım. Bakalım bir.